Herkese merhaba. Bugünkü tarifim patatesli kömbe. Bunun için ilk önce hamurunu yoğuruyorum. Hamuru için bir paket instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker. Cezvemin içerisinde 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı suyum var. Ilıttım. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir tane de yumurtanın beyazı var. Sarısını üzerinde kullanacağız. İlk önce bunları şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine unumu ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullanıyoruz. Böyle cıvık, gayet akışkan, yapış yapış bir hamur olacak. O yüzden de 4 su bardağı un yeterli. Kıvamını da zaten yine sizinle paylaşacağım. Çok akışkan kıvamlı bir hamur olduğu için kaşıkla karıştırıyorum. Elimle karıştırmamı zaten gerek olmayacak. Güzelce böyle karıştırıp toparlıyorum. Bakın gayet cıvık kıvamı. Böyle ezdirerek güzelce kaşığımla yoğuruyorum. Daha sonra üzerini kapatacağım. Sarıp mayalanmaya bırakacağım. Mayalanma süresi odanızın ısısına göre değişebilir. 1-1,5 saatte mayalanacaktır. Hamuru mayalanırken ben iç harcını hazırlıyorum. 4 tane orta boy haşlanmış patatesi soydum. Çatalla ezdim. Yarım çay bardağı sıvı yağının içerisinde bir orta boy kuru soğanı kavurdum. İçerisine ekliyorum. Zaten bütün videolarda malzeme listesini videonun altına ekliyorum. İsterseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da videoların altına yorum bırakabilirsiniz. Tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve karabiber ekleyeceğim. Siz isterseniz içerisine baharatlarını farklılaştırabilirsiniz. Daha farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. Maydanoz, taze soğan da kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız patatesli börek harçlarını o şekilde hazırlayabilirsiniz. Farklı şeyler de kullanabilirsiniz bu arada. Sadece patatesle yapmak zorunda değilsiniz. Hamurum mayalandı. Kaşığım şöyle bir hafif yağladım. Zaten akışkan bir hamur hazırlamıştım. Şöyle toparladıktan sonra tabanına yağ döktüğüm dikdörtgen bir borcamım var. Bunu alıyorum. Hamurumun yarısını içerisine boşaltıyorum. Şu anda borcamımın tabanı yağlı. İçerisine yağ döktüm. Şimdi elimi de biraz yağlıyorum. Elime yapışıyor çünkü bakın. Elimi de tepsiden yağlayarak tepsi büyüklüğünde açıyorum. Çok rahatlıkla açılıyor zaten.
Bakın düzgünce açtım. Daha sonra hazırlamış olduğum patatesli iç harcını üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Söylediğim gibi bunu ıspanaklı yapabilirsiniz, pırasalı ya da kıymalı hazırlayabilirsiniz, peyniri yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız, evinizde hangi malzeme varsa iç harcını ona göre değiştirebilirsiniz. Böyle üzerine güzelce döktüm. Böyle dağıtıyorum. Eşit bir şekilde dağıttıktan sonra diğer kalan hamurumu da üzerine kapatacağım. Yani hamurumuzu ikiye bölüyoruz mayalandıktan sonra. Yarısını altına, yarısını da üzerine kapatmak için kullanıyoruz. Üzerini yine açarken elinizi bol şekilde yağlayın. Çünkü akışkan cıvık bir hamur olduğu için elinizi yağlamazsanız yapışacaktır. Yanınızda böyle biraz sıvı yağ bulundurun. İhtiyaç duydukça elinizi yağlayabilirsiniz. Bu şekilde açıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Üzerinde kapladım bakın. Daha sonra ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Böyle bir fırçadan yardım alarak. Gerçekten böyle yumuşacık çok güzel bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle pazar kahvaltılarında bütün aileyi gayet rahatlıkla doyurabilecek pratik bir tarif. Üzerine böyle çörek otu susam karışık serptim. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre farklılık gösterebilir. Kömbem hazır, pişti. Şimdi dilimliyorum. Dilimledikten sonra yine her zaman olduğu gibi iç kısmını yine sizinle paylaşacağım. Sizin için de bir fikir olsun. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Dilimleri büyüklüklerini kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Servis etmek istediğiniz büyüklüğe göre. Şöyle çıkardım bakın. Gayet güzel, yumuşacık. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.